Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köyümüzde bulduğumuz doğal taşları göstereceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar burada yanardağından fırlamış taşlar var arkadaşlar. Arkadaşlar bu öğretmenimiz de yanardağından fırlamış bir taş arkadaşlar. Arkadaşlar burada bembeyaz pürüzsüz, dokununca ele hiç tırtık gelmeyen çok güzel bir taş arkadaşlar. Burada beyaz bir taş var arkadaşlar. Değişik. Arkadaşlar burada simsiyah bir taş var. İçi simsiyah, dışı gri gibi değişik. Burada da yeşilimsi gibi, bazı yerle yeşilli gibi taş var arkadaşlar. Arkadaşlar bu siyah beyaz Beşiktaşlılar için tam. Siyah beyaz. Beşiktaşlılar bu taşı çok sever arkadaşlar. Burada kapkara bir taş. Burada beyaz bir taş var arkadaşlar. Pürüzsüz yine. Bu da siyah beyaz. Sonra arkadaşlar böyle yeşilimsi bir taş var. Burada siyah beyaz bir taş var yine. Arkadaşlar bir taş nasıl doğaldır size bunu söyleyeceğim şimdi. Eğer taş zor kırılıyorsa doğaldır. Veya böyle renkliyse, parlıyorsa arkadaşlar veya çok zor kırılıyorsa. Arkadaşlar sonra burada <clears throat> böyle pürüzsüz bir taş var. Büyük. Arkadaşlar burada değişik bir taş var. Beyaz siyah yine. Arkadaşlar burada kocaman bir taş var. Bu arka bak burası pürüzsüz, pürüzsüz. Böyle pürüzlü değil. Böyle eline hiçbir şey gelmiyor. Bu taş çok iyi. En sevdiklerim arasında. Burada yine pürüzsüz bir taş var. Burada yeşilimsi bir taş var arkadaşlar. Burada bembeyaz taş var. Sonra burada değişik bir gri gibi bir taş var arkadaşlar. Burada bunu hiç anlayamadım ama beyaz gri gibi bir değişik bir şey. Bu da bembeyaz. Arkadaşlar sakıza benziyorlar ya. Böyle bakınca. Sonra yine böyle değişik bir taş. Burada siyah beyaz bir taş var yine. Burada krem rengi gibi çok değişik. Burada yine kapkara bir taş var. Burada yine beyaz pürüzsüz. Burada yine yeşilimsi bir taş var arkadaşlar.